Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil Alemin Ve salatu ve selamu Muhammedin Ve Ali ve sahbihi ecma'in Nazar Bir insanın Bir eşyaya veya başka bir insana Kıskanarak Haset ederek Bakıp ona zarar vermesi demektir Buna Türkçe'de Nazar değmesi Nazara almak deniyor Dinimiz açısından Nazar vardır yani bir insanın bakışı bir eşyaya, bir insana zarar verebilir. Dinen bu mümkün kabul edilmiştir. Yani dinen kabul edilmiştir demek din bunu yapın diyor anlamında değil. Din sihir gibi, büyü gibi, nazar diye bir tehlike de vardır demiş ve buna korunma tavsiyelerinde bulunmuştur. Bir Müslümanın Ayet-el Kürsi'yi okuması, Felak ve Nas surelerini okuması, okuyup kendine üflemesi, çocuklarının üzerine üflemesi, nazara karşı tavsiye edilmiş korunma tedbirlerindendir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.